Evet canlar, kazanım 59'dayız ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Yarıçapları oranı verilmiş bakın bize. İki çemberin çevre uzunluklarının oranı soruluyor. Hatırlayın, hem kendimiz de çıkartmıştık o durumu. Canlar, yarıçapları oranı çevreler oranını verirdi ya da çevreler oranı yarıçaplar oranını verirdi. Yani yarıçapları oranımız 2 bölü 3 ise çevrelerinin oranları da 2 bölü 3 olmuş olur. İkinci sorumuz canlar. Bakın bir pizza dilimi gibi bir durum var. Hatta burada bunu anlatırken buranın benzerliğini şundan bahsetmiştik bilgi kısmındayken. Üçgendeki temel benzerlik teoreminin benzeridir demiştik. Aynen o yöntemi kullanarak bunu uygulayabilirsiniz. Şimdi bizden AD yayının uzunluğu ve CF yayının uzunluğu isteniyor. Öncelikle ben şurayı bir kullansam. Bak şimdi. 3'ün tamamı olan 5'e oranı, 3'ün 5'e oranı eşittir. Şimdi buradaki parçanın devamında bakın AD var. AD yayı bölü. Bakın buradaki parçanın devamında da 10pi var. Orada da hatta öyle anlatmıştık ya canlar. Küçük parça devamı, büyük parça devamı. Bu şekilde oranlamayı getirdik. Peki şimdi ne oldu? İsterseniz içler dışlar yapabilirsiniz. İsterseniz de şunu yapabilirsiniz. Bakın 2pi katı alınmış. 2pi katı alınırsa da AD'nin 6pi yani AD yayının uzunluğunun 6pi olduğunu görebilirsiniz. Peki canlar, bunu sildik. CF'ye yönelik oynayacağız ya, artık şunu 6pi bulmuş olduk. Bakın isterseniz şu parçanın şu parçaya oranı deyip bu parçanın bu parçaya oranı diyebilirsiniz. Ya da canlar fark etmez. Bu parçanın bu parçaya oranı deyip bu parçanın bu parçaya oranı da diyebilirsiniz. Yeter ki devamlılıkları olsun. Mesela bunu oranladıysan devamı, bunu oranladıysan devamı olsun. Hiç fark etmeyecektir. O zaman diyelim ki 3'ün tamamı olan, bak 3'ün tamamı olan burası kaçtır? 7'dir. Daha sonrasında da 3'ün devamında 6pi var bölü CF yayı. Tamam mı? CF yayı. İçler dışlar yapabilirsiniz yine. 2 katını aldık bakın. Pardon, daha doğrusu 2 pi katını almışız. Buranın da 2 pi katını alacağız. 14 pi olacak. O zaman bizim CF yayımız da 14 pi uzunluğundaymış. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. Cevabımız 20 pi olmuş olacaktır. Dediğim gibi canlar, isterseniz siz de ilk gösterdiğim hani şuranın tamamına oranı deyip de yapabilirsiniz. Aynı sonuç gelecektir. Asla değişmez.
Evet, üçüncü sorumuz. AT değme noktası ABC doğrusal, AB'nin uzunluğu, CB'nin uzunluğu verilmiş. AB yayının uzunluğu 4pi santimetre olduğuna göre AC yayının uzunluğu sorulmuş. Canlar bakın. Şimdi burada da size bir durum anlatacağım. Lütfen not alabilirsiniz ya da böyle yanına küçük küçük de bilgi yazabilirsiniz. Şimdi canlar bakın. Küçük çemberin kirişi verilmiş, ayırdığı yay verilmiş. Büyük çemberinde bakın kirişi verilmiş, gördüğünüz gibi ayırdığı yay verilmiş. Gördünüz mü? Şimdi burada önemli olan durum şu. Diyeceksin ki kiriş bölü ayırdığı yay eşittir diğerinin kiriş bölü ayırdığı yay. Küçük çemberden başlıyorum. Kirişi ne kadar bakın? 2. Ayırdığı yay parçası ne kadar? AB yayı kadar. Eşittir. Büyük çemberin kirişine kadar bakın? 5 kadar. Bölü. O kirişin ayırdığı yaya bir dikkat edin bakın. AC yayı değil midir? Evet, AC yayı. Peki şimdi baktık. AB yayının şu uzunluğu verilmiş bakın. Şunun 4pi olduğunu söyledik. Şunlar bir sadeleşsin. 1, 2 olsun. Yaptım içler dışlarımı. 1 ile AC yayını çarptım. AC yayının uzunluğu eşittir. 2 ile de 5'i çarparsak, daha doğrusu 2pi ile 5 ile çarpacak olursak cevabımız da 10pi gelmiş olacaktır.